Peki.
Amazon'daki mesela e, sosyal ortamlardan bahsetmek istiyorum.
Mesela
İçerideki sosyal ortamlar.
Aa, güzel ortam var. Yani şimdi
Gruplar var Amazon'da.
hangi ha.
Latinos var. İşte siyahilerin bir grubu var. Asyalılar grubu var. Kadınlar grubu var.
Aa, pankartları falan görmüştüm.
L G B T grubu var. Aha. Bunlara katılabiliyorsun istersen.
Ama hı hı.
Ben <laughs> yanlışlıkla katıldım. Siyahilerin grubundayım ben. Jun, neydi? Juneteenth grubu. on dokuz Eylül mü?
He,
Bir grup var. On, bunların e, şeyi.
öyle bir şeyler görmüştüm evet.
Bir şeyler açmışlar. Stand açmışlardı içeride. Herkesi çağırıyorlar, bağırıyorlar falan falan böyle. Herkes birbirinin gözüne bakıyor. Ben gülümsedim öyle. Allah keşke gülümsemeseydim.
<laughs> Hı hı.
Gittim masaya. İşte bilmem ne numaramı aldı. Ekledi beni ya. Çıkamıyorum da şimdi. Hiç bir şey olmuyor.
Çıkamıyorsun.
Çıkamıyorum da.
Farklı gruba transfer olmalığı yok.
Olamıyor. Bilmiyorum yani. Ya bir şey yapmıyor bile. Rahatsızlık vermiyor. Al numaramı. Mesaj geliyor. Engelledim en son. Öyle yaptım yani.
<laughs> O da güzelmiş. Ya
Yani gruplar var. Sosyalleşebilirsin istersen.
şöyle bir durum da var mesela kafeteryamızda oyun alanları da var. Bak nasıl on.
Evet. Doğru.
Yani gidip e, mola zamanı masa tenisi oynayabiliyorsun, basketbol oynayabiliyorsun, satranç oynayabiliyorsun. Sosyalleşmek için güzel şeyler bunlar aslında.
Tabii. Tabii. Böyle yerler var. Bir şey daha söyleyeyim sosyalleşme alanı.
Hı hı.
İbadet yeri var bizim depoda. Prayer room var.
Ee, bizim depoda ben görmedim.
Bir sor istersen, talebe göre açılmış da olabilir o. Çünkü bizim depoda yani Müslümanlar var.
Olabilir.
Hristiyanlar da hani şey dinden Hristiyanlar da var. Hem Müslümanlara hem Hristiyanlara ait ibadet odası var.
Ee,
İki tane.
Belki görmüşümdür de. Şimdi tam anlamını bilmediğim için anlamamış olabilirim.
Prayer room yazması lazım ama tabelada. Belki görmemişsindir.
Olabilir.
Bir bak istersen ona.
Kafeteryada öyle bir yazı vardı sanki. Yönlendiren bir ok işareti vardı.
Anladım.
Anladım.
Müslümanlara saygı nasıl diye cevap vereyim o zaman. İbadet odaları var. Ee, mikrodalga var. Domuz eti yasak. Domuz koymuşlar.
Evet.
Çarpı koymuşlar mesela.
E, bizde şey yazıyor sadece. Only halal.
Halal. Evet. Bizde de aynı.
Sadece.
Onu halal yazıyor.
Hı hı.
Yani bunu kullanabilirsin, kullanmayabilirsin ama hassas olan insanlar var bu konuda.
Hı hı. Aynen.
Bu da güzel bir şey saygı açısından.
Ya, yani
Bundan da bahsetmiş olalım. Çalışanların çalışanların ortalama yaşı ne sizin depoda? Bundan bahseder misin?
bizim depoda ortalama yaş yirmi beş otuz yaş arası diyebilirim ya.
Genelde genç diyorsun yani.
Aynen genelde genç.
Bizde de öyle aslında.
Evet.
Belki otuz civarı diyebilirim. Şimdi çok çok büyük bir grup var böyle.
Hı hı.
yirmili yaş grubu var. Çok büyük. Bu bence nereden baksan yüzde otuz beşini oluşturuyor deponun.
Bizde yüzde kırk kırk beş.
Hı hı.
Ee, kırk beş yaş üstü üç dört kişi gördüm sadece.
Öyle mi?
Aynen.
Bizim depoda kırk yaş üstü nereden baksan yüzde otuz var.
Bizde yoktur o kadar ya.
Bizde var.
Ya belki şey yapmıyorlar. Yani denk gelmedi ya da. Yani vardiyalar da değiştiği için mesela belki gündüz vardiyasında fazla olabilir.
Hmm.
Öyle de bir durum var.
Olabilir. Olabilir.
Yani gece vardiyasında yani belki kırk beş yaş üstü ta- şey yapmıyordur.
Evet.
E, tercih etmiyordur o şeyi.
Anladım. Ben her iki vardiyada da çalıştığım için kıyaslama yapabiliyorum ama gündüz vardiyasında daha çok genç vardı bizde.
Hı hı. Hı.
Gecede daha çok yaşlı var mesela.
Ya bizimki tam böyle gece yarısı başlıyor.
Değişiyor. Hı hı.
Öğlende bitiyor.
Eyvallah.
Böyle bir durum var. Ama e, ben gittiğimde mesela bizim e, şey olduğu zaman, vardiya olduğu zaman bizim öncemizdekileri ben görmedim hiç.
Okey. Sıkıntı yok dostum. Şimdi e, bunu da konuştuk. Mesela şunu sorayım. Evet. Genç nüfus çoğunluk dedik.
Hı hı.
Kadın erkek oranı nasıl? Yani Amazon'da kadın erkek eşitliği var mı?
Bizim depoda kadın ağırlıklı.
Kadın ağırlıklı. Bizim depoda da aynı kadın ağırlıklı.
Hı. Ve e, şeyler de menajerler, asistanların yani toplamda bir on beş yirmi tane falan menajer, asistan falan var.
Hı hı.
on tanesi kadın
Kadın, evet.
bizim vardiyadaki.
Dediğin gibi. Aynı bizde de öyle. Hakikaten hani bunu gözle görebildiğin bir şekilde yoğunluk var.
Hı hı.
O yüzden Amazon depoda kadınlar çalışabilir mi sorusunu şöyle cevaplayalım. Evet, çalışabilir.
Evet.
Kadın ağırlıklı. Kadın bizim yaptığımız işleri de yapıyor, ağır işleri de yapıyor. Gerçekten de tırın içine girip ürün de boşaltıyor, palet de çekiyor.
Ee, hı hı. Evet.
Her şeyi yapıyorlar yani.
Ya e, asistanlardan bir tanesi aşırı hızlı çalışıyor mesela bir ara. Bir ara- yani bize eğitirken bir çalışmaya başladı bir ara.
Hı hı.
O scanner'ı bir kullanması vardı.
Evet.
Yani diyecek sözüm yok da tık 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 taramalı tüfek misali.
<laughs>
Öyle bir durumda.
Bravo ya. Gerçekten hani o konuda iyi.
Bir de şöyle bir durum var mesela. Tam depoda çalışıyoruz.
Hı hı.
Malzemeler ağır diye korkabilir bazı arkadaşlarımız. Bizim depoda en ağır malzeme yani kaldırabileceğin kırk pound falana denk geliyor. O da yani yirmi kiloya falan on sekiz kilo civarı bir şeye en maksimum o da.
yirmi kilo. Doğru. Bizde de öyle.
Hatta e, şeyde mesela çantaları kaldıracağız. Scan ediyoruz. Ka- e, arabaya koymamız lazım. Scan etmeden önce eğer yirmi sekiz pound'u mu otuz pound'u geçtiği zaman uyarı çıkıyor direkt.
Hmm.
Çanta işte e, şu ağırlıklıdır.
Ağır.
Zamana bırak. Acele etme diye belirtiyor.
Bravo.
Yani
Anladım. Ya o yüzden çok ağır yükler olmadığı için kadınlar da çalışabilirler.
hı hı, rahatlıkla çalışabiliyor.
Süper. Peki abi şimdi biraz şeyden bahsedelim mi? Yani Amazon'da mesela ağır iş de yapıyoruz, hafif iş de yapıyoruz.
Neyden bahsedelim? Hı hı.
İş kazası yaşadığımız zaman neler olur bundan bahsedeyim mi sana? Bilgi, bilgi almak konusunda.
Olabilir. Olabilir.
Şimdi şöyle bilgi vereyim. İş kazası yaşarsan Amazon'da ne olur? Ben bir kere yaşadım.
Geçmiş olsun.
Eyvallah dostum. Nasıl iş kazası yaşadım? Ee, yeni girmiştim öteki departmana.
Hı hı.
Böyle değerleriniz çok düşük olursa sizi başka yerlerde değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Çünkü niye? Bunu da öğrendim. Çok fazla düşük rate'le çalışırsan menajer seni uyarıyor.
Hı hı.
Uyarıyor. Ama uyarırken böyle hani arkadaş gibi uyarıyor. Şey yapıyor.
Hı. Tatlı dilli.
Bakıyor. Bakıyor yine sen düşük yapıyorsun. Seni direkt başka departmana alıyor. Resmi olarak değil. Orada deniyor seni.
Evet. Orada başarılı olabileceğim mi olamayacağım mı?
Veya seni dinlendiriyor yani. Daha iyi yap diyor.
Hı hı.
Sonra yine geri koyuyor. Bakıyor. Yani böyle teknikleri var. Beni Receive Dock denilen bir departmana verdiler. Receive Dock'ta ne yapıyorsun? Kapılar var böyle tır kapıları gibi kocaman.
Evet.
Trailer denilen römork var.
Hı hı.
Römorkun içerisinde elli binden fazla koli var. Büyük küçük.
Hı.
Biri o kolinin içerisine, şeyin içerisine giriyor tırın. O kolileri önde akan banta atıyor, fırlatıyor.
Tamam.
O bantın önünde ve arkasında, sağında solundaki kişiler de palet yapıp onları koyuyor. Ürünleri koyuyor, kutuları veya sarı kasaları.
Hı.
Sonra o paleti pick-up olarak kapatıyor.
Onlar da bize geliyor.
Onlar da size geliyor şeyle vesaire.
Aynen.
Ben ne yapıyordum orada? İşte kutuları alıp palet palet yapıyordum.
Hı hı. Tamam.
Kapağını kapatıyordum. Sonra bana dediler ki ya rica etsem hani bu seferlik de sen tırın içerisine girer misin? Yani hamallık yapıyorsun aslında yani.
Evet.
Koliyi alıp fırlatıyorsun. Alıyorsun, banta fırlatıyorsun. Alıyorsun, fırla ama bunu binlerce yapıyorsun ve saatlerce yapıyorsun.
Evet. Yani
Baret takıyorsun içinde. Eldivenim var.
şey düşmesin.
Kapalı alan, sıcak, fan açıyorlar. Işık çok az böyle.
O biraz sıkıntılıymış.
Evet, ben de çok yorgunum. Çok şeyliyim. Yeni girmişim bir de oraya. Ee, her departmanın çalışma hızı aynı değil. Orada çok yavaş çalışman lazım.
Farklı.
Ben hızlı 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 yapıyorum. Çünkü eski yerlerden alışkınım ya.
Hı hı.
Paketten geldim ya.
Ya özellikle şeydeyken, line'da dururken o paketleri diğer tarafa gitmeden önce yetiştirmen lazım. Stoğa koyman lazım.
Evet. O da var. Ben hızlı hızlı yaparken benim parmağımın üstüne kutu düştü.
Çok sıkıntı.
Ama öyle bir ağrı ki yani küçük parmağım öyle bir ağrı ki hemen eldiveni çıkarttım böyle, benim tırnak kalkmış.
Hı hı.
Tahmin edebiliyorum onu.
Böyle yani çıkmamış tırnak ama hareket etmiş. O yüzden mosmor. Morarmış tırnağı.
Hı hı.
Hemen gittim oradaki şeye söyledim. P G'ye söyledim. Beni şeye götürdü. Revire götürdü.
Hı hı.
Bu arada revir var.
Evet.
Sağlık ocağı gibi. Güzel. Bayağı yani küçük bir sağlık ocağı gibi.
Askeri sistem gibi diyebiliriz ya aslında baktığın zaman.
Evet.
Belli bir alan çalışma alanı, belli bir alan dinlenme alanı, belli bir alanda acil durumlar alanı gibi.
Aynen öyle. Yönetim alanı var. İşte H R var. Dediğin gibi götürdü beni. Ben orada uzandım filan. Perişan haldeyim. Geldi bana dok-, orada hemşire var. Doktor hemşire artık neyse. Bana bayağı sorular sordu.
Hı hı.
Şöyle yapınca acıyor mu? Nasıl oldu? Anlatır mısın? Bana bir form verdiler direkt. İş kazasını anlatmam için.
Hı hı.
Sonra o çalıştığım bölgenin menajeri geldi.
İlgilenmek zorunda vukuatı.
Bana evet birkaç şey söyledi bana işte. Böyle pişman bir halde geldi. Sonra iş güvenliği uzmanı geldi, safety.
Hı hı.
Ben ama yazdıkça yazıyorum, yazdıkça yazıyorum. Ne yazdım be dedi bana artık böyle.
<chuckles>
Ne yazdım be filan der gibi bir şey yaptı, böyle bir cümle kurdu.
Biz kime yakalandık böyle dercesine.
Tabii. Ya dedim böyle böyle ben bir daha çalışmak istemiyorum burada dedim.
Hı hı.
Ben bunu dedim böyle böyle şey yaptım. Biraz yani çıkarttım daha doğrusu.
Çirkef. Hı hı.
Çirkefçe davrandım. Ondan sonra beni bir ya da iki kere oraya gönderdiler. Ama hiçbir zaman tırın içine gitmedim. İş kazası yaşadım çünkü orada.
Ya, belli bir tedirginlik olur.
Dedim ki bakın dedim e, buradaki merdiven sallanıyordu dedim.
Hı hı.
Ben zor merdivenle yaptım. Ben kısayım dedim.
Hı hı.
Ben kısayım. Merdiven sallanıyordu. Yetişemiyordum dedim. Tutamaçları yoktu. Bakabilirsiniz dedim. İçerisi iyi aydınlatılmamıştı dedim. Çok sıcaktı dedim. Ben yeniyim dedim.
Ha,
Eğitim almadım dedim.
mahkemeye kadar giderdi bu olay.
Mahkemeye kadar giderdi. Harbiden de eğitim almamıştım.
Hı hı.
Harbiden almamıştım yani. O yüzden hayır demeyi bilmek gerekiyor menajerlere.
Evet.
Ben ondan sonra, bak bu çok önemli, o yüzden uzatıyorum burayı. Menajerlere hayır demeyi öğrendim. Hayır istemiyorum.
Ben üçüncü günümde hayır dedim menajere.
Bravo. Bravo.
Niye? Biliyorsun şeyleri, e, raf sistemini.
Hı hı.
Ben rafımı güzelce ayarlamışım.
Evet.
Daha ikinci günümde şey yapmıştık. Yani ben normal yapmıştım. Daha sonra beni başka bir yere götürmüşlerdi.
Hı hı hı.
Raf sistemi allak bullak. Paketleri tekrardan düzenlemekle uğraşıyordum.
Evet.
Üçüncü gün tekrar aynı durumu yaşayacağım için beni başka bir yere gönderirken durumu gösterdim. Bakın dedim, ben bu şekilde çalıştım. Sistemim şu an böyle. Beni başka bir yere gönderdiğinizde başka kişinin arkasını toplamak zorunda kalıyorum diye anlattım durumu.
Hı hı.
Tamam dediler, kal o zaman.
Bravo.
Yani kendimizi ifade etmek çok önemli.
Böyle bir yol. Aynen.
Menajerlere hayır diyebilmeliyiz. Kendimizi anlatıp e, neyi isteyip neyi istemediğimizi söyleyebilmeliyiz.
Aynen.
Bu konuda menajerler çok anlayışlı. Anlayışlı olmasalar bile saygı göstermek zorundalar.
Aynen öyle.
Yüzlerini ekşiseler bile tamam diyorlar.
Mecbur kalıyorlar çünkü özgürlükler ülkesi diye boşuna demiyorlar.
Evet. Böyle bir tuhaf. Bunu Türkiye'de yapamazsın.
Yok. Şefe karşı çıktığın zaman mesela.
İşten atılma korkusu falan olur. Burada öyle bir şey yok. Evet, zorlukları var. Bir o kadar da iyi yanı var. Ama haklarımızı da bilmemiz gerekiyor. Bu, işte, bu şekilde kapatayım bu e, konuyu.
Hı. Evet. Uzar daha gider bizim muhabbet.
Uzar gider.
<laughs>